Sevgili dinleyiciler, Paylaştıkça programının şimdiki konuğu, telefon konuğu Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Sayın Baris Onen Unsalver. Merhaba, iyi sabahlar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, iyi sabahlar. Hoş bulduk Bilge Hanım.
Şimdi Sayın Ünsalver, kürtajı biraz önce sağlık açısından değerlendirmesini Profesör Doktor Sayın Ayşe Akın dile getirdi. Ondan bilgilendik. Şimdi psikolojik boyutunu da sizden öğrenmek istiyoruz. Kürtajın psikolojisi aslında gerekçesi ne olursa olsun kürtaj olma kararının verilmesi aslında zor bir karar olsa gerek diye düşünüyoruz ve kadını bu kararı verirken çok etkilediğini, çok düşündürdüğünü tahmin ediyoruz.
Evet.
Ne dersiniz efendim?
Evet, şimdi kürtaj aslında hani bir organ çıkartılması gibi bir şey değil. Yani diyelim ki bir safra kesenizde problem var, ameliyatı kabul edersiniz. Ama kürtaj dendiği zaman bu bir tek bir hücre bile olsa, yani 3-4 haftalık bir gebelik bile olsa bu sonuçta kadın açısından bir duygusal bağ kurduğu, duygusal bağ kurmayı beklediği bir canlının ölümüne karar vermek. Ve bu nedenle de kürtaj kararı kadın için hayatında aldığı diğer kararlarla karşılaştırıldığında, bedeniyle ilgili aldığı kararlarla ilgili karşılaştırıldığında oldukça verilmesi güç bir karar. Çünkü kadınların bir özelliği var, empati kurabilmeleri, başkalarının adına düşünebilmeleri ve kendi bedenleri içinde yerleşmeye başlayan bu canlı taslağını, taslak diyebiliriz buna, onun duyguları olacağını, bir hayatı olacağını, seçimleri, düşünceleri olacağını biliyor ve bu nedenle de onu sonlandırmak ve ona bu seçenekleri vermemek, bundan mahrum bırakmak bir kadın için oldukça zor bir karar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi aslında hani diyorsunuz ki siz de hiçbir kadın hani bebeğinin canına, hani cenin de olsa güle oynaya kıyamaz. Bu çok zor bir karardır.
Evet.
Bunun bir takım hani gerekçeleri olmalıdır. Hüzün, suçluluk ve utanç hissi mi duyuyor kadın eğer buna karar verdiyse?
Hı hı.
Biraz daha açar mıyız lütfen konuyu?
Hı hı. Evet, şimdi kadınlar bu kararı verirken şartlar nedeniyle bu kararı vermeye itilirler. Yani işte çocuğa bakamayacak bir durumdadır. Bu fiziksel koşullar nedeniyle olabilir, gebe kalma koşulları ile ilgili olabilir ve hayatındaki diğer sorumlulukları ile ilgili olabilir. Ve böylesine bir karar verdikten sonra öncelikle hüzün duyar. Çünkü kendinden bir parçanın ölümüne karar vermiştir.
Hı hı.
Suçluluk duyar çünkü acaba hani düşünür, bu parçamı öldürdüm ama bir canlının, yani bir katil miyim ben diye düşünür.
Korku duyar, çünkü gelecekte acaba hamile kalabilecek miyim? Hayattaki çocukları varsa eğer acaba onların başına bir şey gelecek mi? Ben böyle bir, yani bunu bir suç gibi algılayabilir kadın ve derin bir mutsuzluk içine girer.
Evet.
Çünkü aslında bir bakıma bu intihar gibi bir şeydir. Yani kadının bir parçasını öldürmesi, bir zarar vermesi, kendisinin de bir parçasını sonlandırması olduğundan yoğun bir hüzün hissi kaplar kadını.
Hı. Bu uzun mu sürer bu his? Yani bir terapiyi gerektirir mi Barış Hanım?
Şimdi bizim klinik pratiğimizde gördüğümüz özellikle tamamen çözülmemiş kronik süren travmaları olan kadınların bir kısmında, önemli bir kısmında geçmişte zorunlu kürtajlar var.
Hı hı.
Yani kadın hayatının getirdiği şartlar nedeniyle kürtaj olmak durumunda kalmış. Ve bununla ilgili kimseyle belki konuşamamış, belki o dönemde gene bir takım baskılar görmüş, aşağılanmalar görmüş. Çünkü kadınlar çoğunlukla aşağılanıyor. Hani o bebeğe bakmayı göze alamadın ya da sen işte onun öldürdün, katilsin ya da katil imaları yapılabiliyor kadınlara.
Hı hı. Hı hı.
Bunun sonucunda kadın uzun dönem, belki aylarca süren duygusal iniş çıkışlar içinde bulunabiliyor. Tabii burada bazı şeyler de önemli. Bu kürtajın ne sonucunda karar verildi? Yani eş buna destek veriyor mu? Aile, çevre destek veriyor mu?
Hı hı.
Eğer çevrenin desteği varsa o zaman bu süre daha kısa sürüyor. Belki bir 15-20 gün hüzün yaşıyor. Bunu kabulleniyor, hayatında bir yere koyuyor ve ilerliyor. Ama kadın bu kararı yalnız başına almak zorunda kaldıysa, buna kürtaj, yani bu ameliyata diyelim yalnız başına gittiyse ya da gizli böyle hani basamak altı bir takım kliniklerde bunu olduysa bunun etkileri daha uzun sürüyor.
Hı hı.
Hayatta karşısına çıkan bir takım talihsizlikleri bununla ilişkilendirebiliyor ileri dönemde.
Hı hı.
Ne olursa olsun hani en ideal koşullarda bile kadın kürtaj olmuşsa bile bir iki seans dahi bir terapi alması lazım. Çünkü dediğim gibi bu bir hani bir safra kesesinin alınması gibi bir şey değil kadın açısından.
Hı hı.
Ve bunun yasını tutması gerekiyor. Bu 3 haftalık, 5 haftalık 100 hücre, 1000 hücreli bir taslak bile olsa kadın için bir kayıp ve bununla ilgili adeta bir yakınının ölümü gibi yas tutması ve bu yas sürecinde bir terapistin yönlendirmesinin olmasında fayda var.
Evet. Şimdi süreç olarak sizin de bu konuda görüşleriniz var. Kürtaj sınırının 4 haftaya çekilmesiyle ilgili nedir sizin görüşleriniz? Hem onu öğrenmek istiyoruz hem de size bu konuyla ilgili mutlaka danışan hastalarınız, gelen hastalarınız vardır. Gözlemlerinizi de öğrenmek istiyoruz.
Şimdi 4 haftaya çekilmesi aslında bir bakıma yasaklanması anlamına geliyor. Çünkü birçok kadın hamile kaldığını zaten ancak o haftalarda, 4. 5. haftalarda fark ediyor. Kimi kadınların adet düzeninde bir farklılık olabiliyor. Bazen daha erken kanaması oluyor. İşte bazen kanama oluyor. Kanama olmasına rağmen, bunu anlatmıştır kadın doğum uzmanımız. Yani gebe olmasına rağmen kanama oluyor ve fark etmeyebiliyor gebe kaldığını.
Evet.
Bu nedenle de kadının bunu fark edip ben ne yapacağım şimdi, hayatımla ilgili bu önemli, hani bu bebeğe sahip olacak mıyım, bu gebeliği sürdürecek miyim kararını vermek için bir süreye ihtiyacı var.
Hı hı.
Çünkü bu belki de devam edecek bir gebelik. Fakat işte o dönemde kadın bunu yapamayacağını, yanında kimsenin destek olmayacağını düşünüyor ve tek çözüm yolu olarak gebeliği sonlandırmaya karar veriyor. Ancak belki çevre desteğini alacak, belki bu bebeğin geleceğiyle ilgili bir güvence bulacak ve gebeliği sürdürebilecek.
Hı hı.
Ama bu gebeliği öğrendiği anda olabilecek bir şey değil. Dolayısıyla eski tarih olan 10 hafta süreci kadının sağlıklı karar verebilmesi açısından önemli. Çünkü birçok gebe, ki ben klinikte bununla çok sık karşılaşıyorum. Önce bebeği aldırmak isteyen fakat sonrasında aileyle konuşup tartışıp arkadaşlarıyla, çevreyle fikir alışverişinde bulunup aslında bebeğe bakabilecek durumda olduğunu, aslında bu bebeğin hayatında olumlu katkıları olabileceğini düşünen çok sayıda kadın var.
Hı hı. Hı hı.
Yani diyelim ki o kadın 5. haftada apar topar kürtaj oldu. O zaman bu da aslında bu da başka türlü bir kayıp olmuş oluyor. Çifte olmuş oluyor ve benim böyle hastalarım da oldu.
Hı hı.
Bana
Var değil mi? Evet. Hı hı.
gelip yani ben nasıl bakacağım, ben bu bebeğe imkanı yok bakamam deyip ve sonra bebekleriyle gelen ve bu kürtajı yaptırmayarak doğru bir karar aldıklarını söyleyen hanımlar da oldu.
Hı hı.
Yani işi öbür taraftan da bakmak söz konusu. Özellikle 5. 6. haftada bebeğin kalp atışlarını gördükten sonra bazı kadınların
Vazgeçtiğini gördünüz değil mi kürtajdan?
evet vazgeçtiğini gördük.
Hı hı.
Hani diğer yandan hani tam tersi, hani bu gebeliği sürdürmek zorunda kalıp da hayat şartlarının daha kötüye gidebileceğini öngöremeyen ve mutsuz olan ve aslında mutsuz bir bebeğin, mutsuz bir bireyin yetişmesine neden olabilecek süreçler de var.
Hı hı. Ha bir de sosyal boyutu var tabii, değil mi? Yani bununla ilgili de mutlaka hem psikolojik açıdan hem de sosyolojik açıdan da bakarsak, şimdi şöyle bir tez de var. Uzmanlar bunu da söylüyorlar. Sizin nedir yorumunuz merak ediyoruz. Ya istenmeyen bir bebeğe, doğrulmak zorunda kalan bir bebeğe acaba anne sevgisi ne ölçüde verilebilir diye bununla ilgili tartışmalar da var. Nedir sizin yorumunuz bir psikolog olarak?
Şimdi istenmeyen bir bebeğin annenin zihninde kabullenilebilir hale gelmesi için annenin yoğun bir psikoterapi alması gerekiyor.
Hı hı.
Aksi takdirde o çocuğu yüzüne gülse bile dışına atmaya çalışıyor anne. Çocuğunu doğduktan sonraki dönemde yeterli ilgiyi, yeterli sevgiyi, yeterli şefkati gösteremeyebiliyor. Çünkü bu kadın için omzundaki bir yük gibi ve böyle gebelikler sonucu doğan çocukların ileri dönemde davranış sorunları olabildiği, gelişim sorunları olabildiği, böyle annelerin gebeliklerinin şiddetli geçtiği, yani yoğun fiziksel belirtilerin olduğu ve doğum sonrası süreçte süt vermesinde azalma olduğu, bebek doğum sonrası depresyonu yaşayabildiklerine dair birçok veri var. Dolayısıyla böyle bir bebek, annesi tarafından istenmeyen, kabullenilmeyen bir bebek mutsuz ve sağlıksız bir birey olacaktır. Şimdi aşk bebeği deniyor. Yani anne ve babanın isteyerek, severek, arzu ederek doğurduğu çocukların zihinsel gelişimlerinin daha iyi olduğu, özgüvenlerinin daha yüksek olduğu ve hayatta iyi konuma kendini getirebilecek bireylerin temelini attığı gösteriliyor.
Hı hı.
Çünkü bu hani aynı şey gibi, hani çiçeğe bakmak gibi, nasıl hani bir çiçeğe sevgiyle onunla konuşarak su verdiğinizde o bebek, o çiçek gerçekten yapraklarını açar, coşar.
Evet. Coşuyor derler, yapraklar, çiçekler açar derler. Evet.
Yani anne de bir insan ve annenin de sevgi verebilmesi için aynı zamanda kendisini güvende, huzurlu ve mutlu hissetmesi gerekiyor.
Hı hı.
7. bebeğini doğuran ve bir takım birçok sosyal, ekonomik ve psikolojik destekten yoksun bir kadın nasıl bebeğine şefkat verebilir ki?
Hı hı.
Kendisinin şefkate ve korunmaya ihtiyacı varken.
Hı hı. Evet. Peki efendim, var mı eklemek istedikleriniz bir mesaj olarak belki bir iki cümleyle toparlarsınız. Bizi dinleyen dinleyicilerimize son olarak söylemek istedikleriniz varsa onları da alalım.
Benim kanaatim önemli olan gelecek nesillerin huzurlu ve mutlu olabilmesi. Birbirleri yani sayımızın çok olması, nüfusumuzun çok olmasından ziyade kalitemiz önemli. Huzurlu ve kendine güvenen bireylerin yetişebilmesi için sağlıklı aileler, mutlu anne babaların olması gerekiyor. Nüfusumuz çok artarsa bunu sağlayamayabiliriz.
Annenin, özellikle annenin sağlığı çok önemli. Biliyorsunuz uçaklarda önce anne baba acil durumlarda maske takar ki ondan sonra çocuğu koruyabilsin diye.
Evet. Hı hı.
Bu nedenle kürtaj kararı kesinlikle annenin ve babanın ya da anne baba adayının vereceği bir karardır. Buna kadının bedeni üzerinde hak sahibi olması gibi bakmamak lazım.
Hı hı.
Buna kadının hem bebeği, gelecek bebeği hem de kendi ailesinin geleceğini düşünerek karar vermek zorunda olduğu büyük bir sorumluluk gibi bakmak gerekiyor ve asıl önemli olan hiç hamile kalmadan doğum kontrolünü sağlayabilmek.
Evet.
Bu durumda bu tür mutsuzluklar, talihsizlikler ve hüzünler yaşanmayacaktır.
Peki efendim, Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Sayın Baris Onen Unsalver, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
<laughs> İyi günler diliyoruz, kolay gelsin.
İyi yayınlar.